İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda yirmi dört Haziran Pazartesi, yirmi beş Haziran Salı ve yirmi altı Haziran Çarşamba günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Karşımda Özge var, bir hoş geldin Özge diyelim o zaman.
Hoş bulduk abicim.
Keyiflerimiz nasıl?
İyiyiz. Yani videoda çok iyi gidiyordum. Son videoda bir tık düştü. Özellikle Polonya beni çok yanıltan bir takım oldu gerçekten.
Evet.
Ama iyiyiz. Sen götürüyorsun. Son videoyu götürdüm. Bir öncekinde ben çok iyiydim.
E şükür. Şükür. Bu arada son videoda skorumuz geldi Türkiye maçında üç bir değil mi?
Evet, grupta çok iyiyiz. Onu söylememiz gerekiyor.
Evet.
Yani gerçekten canlıda çok güzel işler yaptık turnuva boyunca.
Ona rağmen de beğenilerimiz bir hayli düşük. Biz de o yüzden video çekmiyoruz dostlar. Onu da belirtmiş olalım. Yani videolarımızı azalttık. Ne demiştik turnuvanın başında? Beğenilerimiz bol bol gelsin. Bol bol da her güne video çekelim istemiştik. Türkiye maçı keza mesela zaten ana tahminlerimizden biri Portekiz kazanırdı. Gittik WhatsApp'a vermek zorunda kaldık. Zaten o gün verdiğimiz bütün maçlar Belçika maçının korneriydi, bilmem nesiydi geldi. Ama bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Lütfen ama lütfen beğenilere özen gösterin demek istiyorum. Yapılır abi, zor bir şey değil. Para vermiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Bizi ilk defa izliyorsan abone ola basabilirsin. İzle, bak, beğeniyorsan basacaksın tabii ki. Ama performans odaklı gittiğimiz zaman da gerçekten tahminlerimizin, yaptıklarımızın karşılığını alamadığımızı düşünüyoruz dostlar. Bu anlamda yardımlarınızı bekliyoruz. Bu kanalı buraya kadar beraber getirdik. Bundan sonra da beraber ilerletelim istiyoruz. Her zaman söylüyoruz ya, emek hırsızları, dangozlar var diye. İlla ki onlar çıkacaktır. İlla ki işte o görüntülenmelerin bir kısmını onlar oluşturacaktır. Onlardan beğeni istemiyoruz zaten. Ama sizler yıllardır bizi takip edenler lütfen o beğeni tuşuna basın. Bastığınız zaman da bize faydası var. Bunu bilin demek istiyorum dostlar. Çok zor bir şey değil yani. Orada bir tane tuş var ya işte. Ona basacaksın, geçeceksin. Kötü bir şey yapmıyoruz burada. Bildiklerimizi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Türkiye maçında skorlarımızı veriyoruz. Polonya maçında skorlarımızı veriyoruz. Dümdüz o skorları oynayanlar var. Skor ışığında oynayanlar var. Bol bol para kazananlar, yorumlara yazanlar var. O anlamda da desteklerinizi bekliyoruz diyelim. Bir de skor maçımızı soralım. Türkiye'yi soralım değil mi Özge?
Evet abi, en mantıklısı olur.
E tabi Çekya Türkiye mücadelesi var dostlar. Bu maçın skorunu sizlere soruyoruz. Biz de bahsedeceğiz. Ben de skorumu söyleyeceğim zaten. Tabii ki vereceğim her skor tutacak değil. Keza yorumlarda da göreceksiniz zaten. Bir sürü tutturamayan olacak. Ama skoru bilen yorumlarda, hatta birazcık da açıklama yapan bütün dostlarımızı yine Katıl V I P Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz dostlar. Farkındaysan Özge, dün de ben oraya bahis attım. O da geldi. Bereketli olsun diyelim. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Oraya da yine bahis paylaştım yine. Dün yine geldi. Bereketli olsun kazanan tüm dostlarımıza. Kazandıklarınızda gözümüz yok. Sadece bir tane beğeni istiyoruz sizlerden. Skor tahminlerinizi dediğim gibi Türkiye maçının yorumlara yazmayı unutmayın diyelim. Özge, ekleyeceğimiz bir şey yoksa başlayalım mı?
Başlayalım abicim.
Hadi bakalım o zaman şöyle bir yirmi dört Haziran Pazartesi diyoruz. Arnavutluk İspanya mücadelesi var dostlar. Arnavutluğu hani oyun kalitesi anlamında bakmayacaksın. Turnuvanın en zayıf ekiplerinden bir tanesi. Bence bir tanesi bu zaten. Bir tanesi de Gürcistan.
İspanya'ya baktığımız zaman yine İtalya karşısında da İspanya'nın gücünü gördük. Hırvatistan karşısında zaten ilk yarıdan net bir skor ama İtalya maçında da o kolektif futbolu görebiliyoruz İspanya tarafında. Bence turnuvanın en iyi takımlarından ilk üç sıralamayı ben Özge koyarım. Sen koyuyor musun? İspanya'yı en iyi sen bilirsin.
Yani turnuva başında birazcık olumsuzdum gerçekten.
Ben de.
Ama oynadığı takımları da bence biraz işte İtalya dışında Hırvatistan bence turnuvanın en hayal kırıklığı takımı şu an benim için.
Ama baktığın zaman da Hırvatistan turnuva takımıdır demiyor muyuz ya?
Evet.
İtalya aslan gibi oynuyor demedik mi bir önceki mücadelede?
Evet dedik, yani biraz beni şaşırtan böyle istekli bir performans var İspanya'nın.
Katılıyorum.
Gruptan da çıktı tabii ki. Bakalım ilerideki maçlarda ne olacak ama hala beni çok heyecanlandıran bir takım değil.
Evet. Hadi bakalım. Peki bu maçla ilgili tahminin nedir? Ben şöyle bir baktım İspanya kazanırın oranı var mı diye. bir otuz beş açılmış. bir otuz beş oranı ben bu videoda vermem. Herkes bilir zaten. Minimum oranımızı karşılamıyor ama ne yaparız? Biraz destekleriz derseniz İspanya ikiden sonra fazla gole gitmeyecektir diye düşünüyoruz dostlar. Keza bunu defalarca gördük. Hırvatistan karşısında üç tane golü attıktan sonra İspanya'nın biraz daha top çevirdiğini gördük. Son maç olacak. Yorgunluk istemeyecektir hoca. Sakatlık istemeyecektir hoca. Dolayısıyla dört buçuk alt ve iki tercihine gidersek burada bir altmış dörde kadar bu oranı yükseltmiş olacağız. Skorumu sorarsanız da benim skorum enteresan. Özge katılır mısın bilmiyorum. üç sıfır bir skorum var. Ne diyorsun sen aslında? Ben vereceklerimi zaten verdim.
Ben de İspanya'dan zaten böyle sinir bozucu bir futbol bekliyorum. Hani böyle çok rahat, çok böyle relax, o gol atacağını hissederiz ya, bunlar gol atacağını biliyor.
Pas oyunu.
Bir yerde atacaklar.
Evet.
O gıcık bir futboldur. Öyle bir futbol bekliyorum. Bunun ışığında ilk yarı dört buçuk alt kornere gittim.
Peki.
Turnuvadaki iki maçında da zaten iki korner çıktı.
Evet.
Hatta dört buçuk alt derken yani İtalya maçında genelinde dört buçuk altta kaldı zaten.
<laughs> Evet, evet.
Ee, güzel bir seçenek. bir kırk üç oranımız var. Ben zaten o relax futbolun o böyle hurra saldırı sonucu böyle sağlı sollu kornerler geleceğini düşünmüyorum. Relax bir yerde atacağı futbolla ilk yarıyı ben rahat beş kornersiz geçirebileceğimizi düşünüyorum.
Bu arada bir de oyuncu seçeneğine gidelim istersen, onu da söylemiş olayım. Yine Alvaro Morata tabii on birde görürsek dinlendirilmede tercih edilebilir bu maçta. Gol atar seçeneğini de değerlendirebilirsiniz diyelim. O zaman söyleyeceğimiz bir şey yoksa Hırvatistan'a geçeyim mi?
Geçelim abi.
Hırvatistan İtalya demek istiyoruz dostlar. Beklentimi sorarsanız bir iki bir İtalya galibiyeti bekliyorum. Bununla paralel K G'lerdir, iki üç gollerdir ki mesela ana tahmini gol üstünden ver deseniz iki üç gol tercihine gidelim. Ama enteresan bir seçenek buldum ben. Maçın hakemi Dani Makeli iken de üç buçuk üstü kart seçeneğine gidilebilir diye düşünüyorum ben dostlar. Çok fazla kartı böyle elinde olan hakemlerden bir tanesidir. üç buçuk üstü kartı da güzel bir oran açılmış bir kırk beş sularında. Bence değerlendirilebilir. Ana tahminim bu olacak. İlla ki gollere gideceğim diyorsam beklentim bir iki. Bununla paralel dediğim gibi iki üç gol çok gözüme batıyor. Çünkü maçın iki sıfırı da var. bir birleri de tabii ki var. Ama K G'ye gitmeyelim, o iki sıfırı da unutmayalım diye düşündüm ben. Sen ne aldın Özge?
Yine bir kornere gittim. İlginç olacak. Kornerden ilerliyorum.
Allah Allah.
Hırvatistan turnuvanın en az korner kullanan takımı belirtelim. Üstelik Arnavutluk'tan on birinci dakika gol yediler. Mesela dünkü hemen Gürcistan maçını örnek vereyim. Gürcistan penaltıdan kırk beşte golü buldu. Vermiştik ilk yarı golü.
Evet.
Hemen Çek Cumhuriyeti'nin sekiz buçuk üst kornerini verdim gruba. Çok rahat geldi.
Evet.
on altı on yedi korner oldu. Ama Hırvatistan yenik düştüğü maçta da hani diş geçirebileceği takımlara karşı bile bu korneri kullanamadı. Zaten iki maçta toplam üç korner kullandı. İtalya ilk yarı daha çok korner kullanır oranı iki.
Oo.
Yani neden bu kadar devasa bir oran bilmiyorum.
Çok fazla köşelere inmedikleri için onu da söyleyelim tabii.
Evet, Hırvatistan hiç inmiyor. Sürekli yana pas, sürekli yana pas. Modric bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Ama İtalya da inmiyor, bunu da atlamayalım tabii.
Evet ama Hırvatistan'la en azından o da Arnavutluk'la oynadı. O da Arnavutluk'tan ilk golü yedi. Çok benzer işler.
Evet.
İlk yarı beş korner kullandı.
Evet.
Yani daha Hırvatistan'dan daha ısıran bir takım olduğunu düşündüğüm için Hırvatistan'ın max bir kornerde kalacağını düşünüyorum ilk yarı. İtalya bunu iki oranıyla geçsin. Çok denemeye değer bir seçenek gibi geldi bana.
Bence de bence de denenebilir en azından. Evet doğru. Oranımız bir hayli tatlıymış özellikle.
Evet, benim seçeneğim bu.
Hadi bakalım. O zaman bu kadar kornerden bahsetmişken daha dün WhatsApp'ta kornerli ve taraflı kuponumuzu birleştirdiğimiz günün ana kuponu diye verdiğimiz WhatsApp ailemizden bahsedelim. Çok güzel gidiyoruz, çok güzel ilerliyoruz. Turnuvada nokta atışı tahminler yapıyoruz. Özellikle kadrolara bakıyoruz. Yine Türkiye maçında dün de istediğimizi aldık. İstemediğimizi aldık sonuç itibariyle. Hatta bir dostumuz yazmış. Abi Türkiye'nin mağlubiyetini mi istiyorsun? Görünen köy kılavuz istemez kardeşim. Türk milli takımı o maça kafa olarak da hazır değildi. Kadro olarak da hazır değildi. Yok Arda'sı yorgunmuş falan filan bir ton dümenler. Ha, hak veriyor musun dersen bir anlamda hak veriyorum tabii ki Montella'ya. Oraya geleceğiz ama şu anda konumuz bu değil. Biz yine orada da Portekiz'in galibiyetini aldık, kupona koyduk ve ilk yarıda Belçika maçında da üç buçuk üstü kornerimizi birleştirdik. Tatlı bir kuponumuz oldu. Bir şey mi söyleyeceğim?
Sabah Japonya kuponumuz geldi. Onu da belirtelim.
Evet, evet. Ya durmuyoruz biz abicim. Mesela turnuvada birkaç gün boşluk olacak ya. O zaman da Norveç Ligi'nde yine maçlarımız var. Yine durmayacağız. Keza Wimbledon başlayacak, onu söylemiştik zaten dostlar. Bol bol video çekmeye çalışacağız ama WhatsApp'ta korkunç işler yapıyoruz. Luxury grubumuz, onu da söyleyelim mesela. Luxury grubumuza turnuva boyunca sadece bir gün iki bin misli kaybettik. Haricen her gün iki bin, bin, bin beş yüz mislileri zaten kazandık. Yani, yani turnuvadaki total karımız Luxury grubunda on binlerden de fazla. Orada direkt olarak rakamlarımı veriyorum. Ama dünkü kupona da baktığımız zaman mesela ne yaptık? Hani kişi başı bu rakamı atarsınız dedik. Kasalarınızdan şu mislidir dedik. Yaklaşık grupta hani böyle üstün körü bir hesap yaptığımız zaman altı yüz bin lira civarı kupona oynanmış. Yaklaşık bir nokta iki milyona kadar varan bir kazanç elde etmiş koca ailemiz. Onlara da selamlarımızı iletelim. Yorumlarda onlardan destek isteyelim. WhatsApp'la ilgili görüşlerini isteyelim. Yapmazsanız, vaktiniz yoksa canınız sağ olsun diyelim. Yine her zaman söylüyorum. Beğeniler için de aynı şeyi söylüyorum. WhatsApp'ta başka neler var derseniz voleybolumuz var. Keza yine Polonya-Türkiye maçında yine maalesef Polonya'nın galibiyetini vermiştik.
Ya abi duygusal düşünmememiz gerekiyor.
Evet.
Hemen sinerjide de yazanlar oldu ya Vargas bu maç kendini buldu, keşke oraya yönelseydik falan diyenler oldu ama üzücü bir şekilde baştan beri izliyorum.
Evet.
Bir önceki Türkiye maçını resmen boykot edip girmedik maça.
Evet.
Çünkü sürekli setleri kaybeder vermek istemedim.
Evet.
Ama çok güzel bir oran vardı, iki on üç. Yani üç iki yenildik ama Gerçekten aldığımız setlerde o Polonya'nın rehavete kapıldığı setlerdi.
Evet.
Yani yapacak bir şey yok. Biz ekmeğimizdeyiz. Tabii isteriz ülkemiz kazansın.
Tabii canım.
Ülke her dalda başarılı olalım ama gördüğümüzü vermek zorundayız.
Yani. Ya kızlarımıza da geçmiş olsun diyelim. Gerçekten voleybolda çok çok başarılıyız. Bir işler var o işlerde. Ne olduğunu bilmiyorum ama kızlarımızı o sahada mutlu göremiyoruz. Yani o sevinçler bile biraz düşmeye başladı maalesef diyelim.
Evet.
Turnuva devam ediyor. Voleybolda da devam edeceğiz. Dediğim gibi birinde Temmuz birde zaten Wimbledon turnuvamız başlıyor. Çim zeminde oynanacak. Harika maçlar olacak. Güzel kuponlarımız olacak. İlaveten basketbolda pek bir alternatifimiz yok ama bulursak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kasa yönetimi var. Hepsinden daha önemli. Bir maça fazla bir maça az atanlara işte bir şekilde engeller olabiliyoruz. Kasamızdan yüzde şudur, yüzde budur şeklinde bu kadar mislilerle vuracaksınız demiyoruz özellikle. Kasandan yüzde on at diyoruz. Kasandan yüzde beş at diyoruz. Çünkü senin kasan yüz bin liradır, benim bin liradır, kiminin bir milyon liradır. Sana dediğim zaman yüzde üç. Sen kasandan üç bin lira atarsın, bin lirası olan otuz lira atar değil mi Özge? Yani bu böyle bir şey. Yani o zaman o arkadaş otuz liranın mutluluğunu yaşar çünkü bin lira sermaye üstünden gitmiştir. Kimisi de bir milyon üzerinden yaşadığında onun hesabını sen yaparsın zaten. Dolayısıyla biz o mislileri sadece özel grup, luxury grup dediğimizde yapıyoruz ve güzel kazanımları da zaten sağlıyoruz. İlaveten Martingale Rolling dediğimiz sistemlerimiz var. Turnuvada çok fazla çalıştıramıyoruz çünkü oranlar o anlamda bizleri tatmin etmiyor. Ama Martingale sistemi yine sürecek, Rolling sistemi yine sürecek. Başka atladığım bir şey var mı bilmiyorum Özge. Her şeyden bahsettik mi?
Bahsettik abi, esprili bir şey söyleyeyim. Bugün İsviçre maçı var, ona girmeyeceğiz. Almanya ile oynuyor. İyi ki girmeyeceğiz. İsviçre ile devam eden bir serim var. İlk yarı daha çok korner kullanır. Bu sefer biraz baltayı taşa vuracaktım <laughs> Almanya ile oynadığı için.
E tabi.
Evet, onu da esprili bir bahsetmek istedim. ikide iki ile gidiyorum.
Ama WhatsApp'ta bir deneyebilir miyiz acaba? Senden tatlı bir bahis denenebilir bence ya.
Bilmiyorum. İsviçre Almanya karşısında daha çok korner kullanır mı ilk yarı bilmiyorum. Çok olay bir oranı vardır. Bakmadım bile hiç girmeyeceğiz diye ama öyle makara verebiliriz.
Evet evet.
Belki üçte üç olur, belli olmaz.
Olabilir, denenebilir. Yani günün ana kuponu zaten olacak. Maçlara canlarımızı zaten vereceğiz. Belki videoyu bugün izleyenler vardır, bunun denemesini yapacaklardır. Değerlendirilebilir diyelim, makarasına diyelim. Devam edelim mi o zaman? Geçelim mi artık salı gününe?
Geçelim abiciğim.
Hadi bakalım, yirmi beş Haziran Salı maçlarındayız dostlar. Belki videoyu şimdi açanlar vardır. Beğenileri tekrar hatırlatalım. Bu sefer yüksek beğeni gelsin sizlerden ricamızdır diyelim. Fransa-Polonya mücadelesindeyiz. Fransa'nın iki maçta bir gol attığını söyleyelim dostlar. Totalde dört puanları var ama sadece bir golle var. Mbappe'nin oynayıp oynamama durumunu sorarsanız bence bu mücadelede oynayacaktır. Çünkü Fransa'nın hani hala bu bir gollerle veya işte olası bir Hollanda galibiyetini de düşünelim. O zaman gruptan ikinci çıkma durumu var ki daha zor bir eşleşmeye kalacaktır. Dolayısıyla bu maçta daha fazla gol arayacaklardır diye düşünüyorum ben. Deschamps işini bilecektir bu anlamda. Beklentimi sorarsanız iki sıfır bir Fransa galibiyeti bekliyorum ben. Polonya tarafından bir reaksiyon beklemiyorum. Polonya'da gerçekten turnuvanın en kötü takımlarından biri. E, Lewandowski'nin de kötü bir sakatlığı oldu. Dolayısıyla takıma en faydalı olacak oyuncu oynayamıyor. E, baktığımız zaman da bu maçta oynayacak mı Özge? Baktın mı acaba?
Ya sanki son maç girecek Böyle bir ısınır gibi oldu. Bence oynayacaktır. Artık zaten kaybedecek hiçbir şeyleri kalmadı.
E tabi öyle de bakmak lazım.
Son maçta da ben gireceğini hissettim ama bence maçın gittiğini anladığı için almadı diye düşünüyorum. Zaten üç bir son iki gol çok böyle seri bir şekilde geldi.
Evet.
Bu maçta oynayabilir bence. Turnuvada bir mutlaka ya oynadığı bir maç olacaktır.
Olabilir. Evet. Bana da öyle geliyor en azından. Fransa'nın burada galibiyetini bekliyorum ben. bir buçuk üstünde bekliyorum bu sefer. Özellikle belirteyim. Hatta bir kırk ikide bunun oranı var. Bu bir kırk ikiyi de bağlayalım. Kart verdiğimiz maçımız vardı ya. Oradan ikili bir video kuponumuz olsun diye düşündüm ben dostlar. Nereden baksan iki yirmi bandında bir oran alacaksın. Video kuponumuzu size vermiş olduk. Beklentim iki sıfır iki bir sularında. bir buçuk üstünde Fransa galibiyeti de benim ana tahminim. Oranımız bir kırk iki. Sendeyiz Özge.
Aslında korner aşırı mantıklı geldi ama dedim bu kadar korner korner gitmeyeyim diye düşündüm. İlk yarı Fransa daha çok korner kullanırım, bir kırk üç oranı var.
Özgeciğim bak, YouTube eşrafı bilir ki burada en iyi kornerleri her zaman abim verir ki ben girmiyorum çünkü sıkıntı çıkabilir yani gerçekten.
Gitmeyeceğim. Evet, mesela bunu, bunu düşünmeni bekliyordum. Ha, çıkabilir. Tamam. Zaten ben de üç kornere gitmeyeyim diye almadım. İlk yarı Fransa'dan galibiyet bekliyorum. Ben güzel bir futbol bekliyorum. Turnuvanın en güzel maçını artık bu üçüncü maçında bize göstereceğini düşünüyorum.
Fransa adına diyelim en azından.
Fransa adına tabii ki.
Yoksa turnuvanın en güzel maçı gerçekten bizim karşılaşmaydı bence.
Yo, turnuvada evet, Almanya Almanya maçları da çok güzel gidiyor.
Gürcistan maçıydı.
Neuer bence e, turnuvanın en iyi kalecisi diyebilirim.
Dünyanın en iyi kalecisi de diyebiliriz.
Yani çünkü çataldan çıkardığı top yine şu an gözümün önünde oynadı o tekrar.
<laughs>
Almanya maçları da çok keyifli gidiyor. Fransa özelinde söylüyorum. İlk yarı bire gittim. bir altmış üç oranımız var.
Güzel oranmış.
Ben ilk yarıdan iki sıfırlık bir skor bekliyorum.
Hadi bakalım. Devam o zaman. İngiltere, Slovenya diyelim ama şöyle başlamak istiyorum. Allah belanı versin <laughs> Southgate demek istiyorum. Artık buramıza kadar geldi. Oyunculara bakıyoruz sahada. Onlar da durumdan memnun değiller. Yani gerçekten böyle yıldızlar karması diyebileceğimiz bir kadroyu ancak bir Southgate berbat edebilir. Bir de Montella'da şüphelerimiz var. Son maçta göreceğiz diyelim en azından. Beklentimi sorarsanız öyle ya da böyle işte İngiltere bir şekilde yürüyerek bu maçı geçecektir diye düşünüyorum. Çeyrek finali belki de yarı finali görecektir diye düşünüyorum. Ama artık böyle hani kupa favorisi, turnuva favorisi diyordum ya Özge. O yok bende diyebiliriz İngiltere için. Gerçekten çok saçma bir oyun izliyoruz İngiltere tarafında. Beklentimi sorarsanız iki sıfır bir İngiltere galibiyeti bekliyorum dostlar ben burada. Bununla paralel ne aldın? Ana tahminin ne diye sorarsan da dört buçuk altında. Bunu bile açmışlar zaten. İngiltere'nin galibiyeti bir elli bir. Bunu daha da risklemek istiyorsan üç buçuk altında İngiltere dersin. Bunun oranı bir seksen beş. Daha da riskleyeceksen iki buçuk altında İngiltere galibiyetinin oranı da üç sıfır üç, iki sıfır. Benim skorum var. İsteyen istediği gibi bunları değerlendirebilir. Bunun üstüne iki üç gole kadar gidebilir diyeyim ben. Pası Özge'ye atayım.
Abi Slovenya açısından bir dakika bakayım. Çünkü gerçekten çok beğendiğim, beni çok heyecanlandıran, gerçekten seyir zevki de katan bir takım oldu.
Güzel futbol oynuyorlar, evet.
Evet, ben bize öyle olalım isterdim.
Evet.
Gerçekten halkı da memnundur bence.
Evet.
Yenilmediler. İki maçta bir bir sonuçlandı ama gerçekten kazanabilecekleri çok pozisyon oldu. İki maçta toplam üç topları direkten döndü. Gerçekten direniyorlar, çabaları güzel. En azından futbolu çirkinleştirmeyen bir takım.
Bence de işte Şeşko'dan falan beklentileri falan biraz anlatmıştım hatırlarsan.
Evet. Gerçekten yani verimli. Bütün futbolcular böyle en üst seviyelerinde oynuyorlar bence.
Evet.
Ellerinden geleni yapıyorlar. Ben iki üç gole gittim. bir seksen üç Oranımız var. iki sıfır skor verdin. Rahatladım biraz. Ben de Slovenya'nın böyle şey takımı değil asla yani. Böyle beş sıfır yenilecek bir takım değil kafamda.
Bana da öyle geliyor. Ya öyle bir durumlar görmeyeceğiz diye tahmin ediyorum ben de. Yani sonuç itibariyle baktığın zaman en iyi kalecilerden bir tanesi de Slovenya'da.
Evet abi, Oblak onlarda. Gerçekten o da turnuvanın çok içinde çünkü pozisyonlara çok hakim, çıkacağı döneceği yerleri çok iyi bilen bir kaleci.
Seversin sen Oblak'ı tabii.
Evet, bu aralar kalecileri de izliyorum. O Szczesny birazcık beni yanılttı <laughs> Polonya'da ama kalecilere senin de bana verdiğin tavsiyeyle top defansta değilken bile defansa dikkat etmeye çalışıyorum.
Evet. Bu arada Szczesny de ne yapsın? Bir sürü kurtarışı var Özge. Es geçmeyelim onu da ya.
Ya var ama hoş takım olarak kötüler. Tabii onun da etkisi var.
Evet, evet, evet.
Bu maça dönelim hemen. iki üç gol gerçekten güvenli bir seçenek.
Tamamdır.
Maksimum beni şaşırtır. üç sıfır bile beni şaşırtır. iki sıfır mü- mükemmel bir skor verdim.
Hadi bakalım o zaman çarşambaya da geçelim. Çarşamba günü Gürcistan Portekiz'le başlayalım dostlar. Tabii ki hani kadro kalitesi falan karşılaştırmak zaten anlamsız. E, Portekiz'in garantilemesi söz konusu, kabul edelim. Ama ne olursa olsun Portekiz ilk on biri komple çıkar. Yedek bir on biri koy. Yine baktığın zaman Gürcistan karşısında çok rahat bir galibiyet elde edecektir diye düşünüyorum ben. Yine üç sıfır Türkiye maçı gibi de skorum var dostlar. Ama çok tatlı bir oran var burada. O çok gözüme battı. Portekiz'in ilk yarıda atacağı bir tane gole bir kırk oran açmışlar. Özge, alınmaz mı bu ya?
Nasıl kaçırmışım? Evet, <laughs> çok muazzam bir oran gerçekten.
Ya, ya. Hatta bununla paralel hani daha da risklemek isterseniz dostlar onu da söylemiş olayım. İlk yarı Portekiz kazanır. bir yetmiş dörde kadar oran çıkmış. İlk yarı skorum var bir de. iki sıfır Portekiz ilk yarıyı kazanır. altı kırk dört bunun oranı var. E Gürcistan'ın da muhtemel zaten burada mağlup olması söz konusu, zaten hepiniz görüyorsunuz. E turnuvanın en iyi üçüncüleri vesaire durumları olacağı için birazcık da hani Çekya Türkiye maçına da bazı şeyler bağlı olacaktır. Ona da geleceğiz zaten ama bu maçtaki beklentilerimi ilk yarı özelinde sayıp bitirdim ben. Sen ne aldın peki?
Ben iki buçuk üst aldım düzden.
Dümdüz.
Evet, düz aldım. Aslında Gürcistan'dan gol beklemiyorum ama artık Ronaldo'dan gol bekliyorum gerçekten. Bir ya da bir ya da iki gol bekliyorum artık.
Evet atar ya.
Bizim maçta biraz istekte bir sıkıntı gördüm ben. Belli yerlerde böyle koşular falan yaptı ama tam istediği pasları alamadığında artık küskünlük oluyor. Ne oluyor biliyor musun abi? Bence içsel olarak hani bunlar hayatında aldığı da son paslar olduğu için çabuk küsebiliyor o pasları alamadığında.
Ya öyle demeyelim. Daha Ronaldo oynar. Benle yaşıt. Bana da yaşlı demiş oluyorsun şu anda.
Ya oynar ama hayır, futbol açısından söylüyorum. Bir de çok bu arada diri duruyor.
E tabi.
Yani vücut dili gerçekten belli ediyor onu ama içsel olarak eskiye göre böyle mesela eskiden atıyorum Real Madrid'de oynarken pas gelmiyor, tekrar koşu, tekrar koşu atardı.
E, evet.
Bir böyle hafif zaten e, sende de var bence biraz böyle duygusallık oluyor <laughs> insanlardan zaman geçince.
Ya bırakın bu işleri. Evet ama hep duygusaldır Ronaldo, onu söyleyelim.
Evet, biraz küskünlük oluyor yani.
Ama asist yaptı Özge yine. İstese o golü atabilirdi mesela bizim maçta.
Ya
Gitti Bruno'ya pası verdi baktığında.
yani Ronaldo'yu ne kadar keser bu? E, bir de Bruno'ya verdi. Bilmiyorum, aralarında ge- geçmişten kalan bir
Ama şöyle de bir durum var. Şimdi Ronaldo o asisti yaptıktan sonra bu arada yine Avrupa Şampiyonlarında en çok asist yapan futbolculardan biri de oldu. Yani şu anda sekize sekizler.
Şeyi de söyleyelim. Bir rekoru daha vardı. Onu bizim Arda Güler'imiz aldı ondan.
Evet aldı.
Evet, e, Avrupa Şampiyonası'nda oyuna girip gol atan en genç oyuncu olma ünvanı da Ronaldo'daydı.
İlk on birde başlayıp evet.
Evet, bunu da bizim Arda Güler'imiz aldı. İnşallah diğerlerini de zamanla alırız diyelim.
Alır Arda'mız, her şeyi alır. İnşallah hepsini alacaktır.
Oynarsa alır. Bakalım.
Evet.
Oynayacak tabii ki, son maçta oynayacak. Şimdi o maça gelelim o zaman. Sen tercihini vermiş oldun.
Tamam. iki buçuk üst dedim, kapattım.
Aynen. Peki skorun var mı onu da sorayım. Ben üç sıfır dedim. Sen de mi üç sıfır diyorsun?
Evet, ben de üç sıfır diyeyim. Güzel bir skor.
Hadi bakalım.
E, skorlarını bu sefer çok beğendim.
Hadi.
Böyle birkaç tane reklam hazırlarım inşallah.
<laughs> Hadi inşallah inşallah o bütün skorlar keşke gelse ama tabii ki kolay değil. Gelelim millilerimize. Bizim çocuklar dedik, delikanlılarımız dedik, bilmem ne dedik. Portekiz karşısında maalesef kötü bir sonuç aldık. Oyuna baktığımızda asıl kötü durumlar vardı. Gerçekten isteksiz oyuncular görüyorduk sahada. Özellikle Hakan Çalhanoğlu berbat bir performansı vardı. E, Abdülkerim gitti, sarı kart gördü, o da kötü oldu. Hakemle ilgili bir sürü görüşler var ama hakem yüzünden yenilmediğimizin altını çizelim dostlar. O önemli sonuç itibariyle. Ama Abdülkerim'in sarıdan cezalı olmasını söyleyelim. Samet'in sakatlandığını söyleyelim. Yani savunmada çok büyük zaaflarımız var artık. Onu hepimiz bilelim. Çekya'nın bir tane golü Avrupa bahislerinde açıksa denenebilir. Benim beklentimi sorarsanız yiyeceğiz babacığım, yiyeceğiz. Biz her zaman böyle yaptık. iki bin sekizde de yemeden attığımız gol yok. iki bin sekizde de yemeden kazandığımız maçımız yoktu zaten. Biz yeriz, daha fazlasını atarız dedik her zaman. Yine o bir önceki Türkiye maçında da bu kadar iddialı konuşmuştum belki ama bu sefer iddiam biraz o yönde değil. Karşılıklı gol var. Bu iki takım da birbirine gol atacaktır diye düşünüyorum ben dostlar. Skorumu sorarsanız fantastik olsun. Birbiri de var tabii böyle aklımda ama iki iki de bu mücadelede çıkabilir. Karşılıklı gol var. Ana tahminim, tek tahminim ve bu tahmine de bayağı güveniyorum ama tabii ki garanti banko diye bir şey yok. Bunu da belirtmek isterim. Montella'nın açıklamaları biraz karışık. Onlardan çok fazla bahsedip vaktinizi almak istemiyorum. Her kanalda şu anda onlar paylaşılıyordur. Onlar bizim işimiz değil. Biz iddiacıyız, onu söylüyoruz. Yorumculuk vesairelik bambaşka bir iştir tabii ki. Ufak ufak yorumlarımızı tabii ki ekleyeceğiz. Her zaman söyleyeceğiz. Ama bizim işimiz kardeş bu maçta bu olur, oranı budur şeklinde yaklaşmaktır. Beraberlik benim ana tahminim. Bu gruptan inşallah aslan gibi çıkacağımızı düşünüyorum ben dostlar. Pası da Özge'ye atıyorum. Özge ne diyor? Bu arada hatırlatmayı son yapayım Özge, öyle yapalım. Skor maçımız bu maçta. Bu maçın skorunu yorumlara yazabilirsiniz. Bilen bütün dostlarımız da katıl V I P Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz dedik. Buyursunlar Özge.
Şimdi defansta iki eksimiz var. Doğru ama bu bizim iyiliğimize de olabilir diye düşünüyorum.
Samet açısından mı diyeceksin?
O aç, yani futbolcu hata yapabilir. O geri pasta çok fazla. Dünyada da çok fazla görüyoruz bunu ama
Geri pas fazla değil ama pası oraya atmamak gerekiyor. O da bir ayrıntıdır. Yani kale içine pas atmayacaksın ne olursa olsun.
kaleciye bakmak gerekiyordu. Bakmadan.
Ya büyük hatadır bence Samet'inki.
Evet. Abdülkerim de bence Galatasaray'da son maçta gösterdiği o uzaktan uzun paslar, işte asist yapma böyle özelliği, kornerden gol atma isteği. Ben bunları milli takımda göremiyorum.
Evet.
Ronaldo'dan yürüyerek yediği bir çalım var.
Ya
Çok sinirlendim mesela.
güzel çalımda. İlk yarıdaki çalımı diyorsunuz. Hani sağ köşeden.
Evet evet.
Bence tatlıydı.
Yani ağır kalıyor bence ve defa ilk yediğimiz gol inanılmaz kötüydü.
Ronaldo'nun ayaklarını kimler kimler tutamadı Özgeciğim, öyle deme yani.
Ya evet ama çok yürüyerek yani.
Ronaldo kırmızı çizgimizdir Özge.
Bir de yani şeyde o kadar boş Aldı ki hemen altı pasın içinde iki üç oyuncu boş.
<laughs>
Bence Portekizli oyuncu o bir saniye durdu ya. Bence kime pas atacağını seçemedi. Öyle durdu.
Evet, evet.
Hepsi boştu çünkü. E, bence bu bizim e, fırsatımız olabilir. Merih Demiral'ı gerçekten görmek istiyorum. Yakın zamanda da röportaj verdi.
E, gördük biraz. Gördük biraz. Yine oynadı sonuç itibariyle baktığında.
Ya bence çok ben e, Ozan Kabak'la onların tarzını çok birleştiriyorum. En azından topu ayağını sokan, ısıran bir futbolcu. Bir daha iyi olabilir.
Evet, evet.
Abdülkerim ben tur- bu turnuvaya çok hazır, kafa olarak hazır geldiğini düşünmüyorum.
Evet ama şu Arabistan'a gidenlerden lafını böldüm.
Daha iyi olabilir.
Kusura bakma. Arabistan'a gidenlerde gerçekten ayakta kalabilen iki tane oyuncu var benim gözüme çok batan. Bir tanesi Kante. Zaten Kante'yi nereye koyarsan, nerede oynarsa oynasın kalıyor. Bir de baktığında Ronaldo. Haricinde işte Mane'ler, işte ben Mitrovic'i biraz koyabiliriz. Benzema'lar elendi keza. Yani çok kötü gidiyorlar Özge. Yani o Arabistan sıcağından mıdır, işte o maç temposundan mıdır, oyuncuların o kas yapısının adapte olamasındandır belki de. Gerçekten oyuncudan çok fazla götürmüş. Bakalım Mane'de neler olacak. Belki de Türkiye'ye gelecekmiş Mane. Şu anda Fenerbahçe'de, Beşiktaş'a da öneriliyormuş. Onu da söylemiş olayım. Tekrar kusura bakma diyeyim, atayım pası.
Çok estağfurullah, çok güzel bir şey yakaladın gerçekten Arap, Arabistan'dan gelenlerle ilgili. Ya bilmiyorum, son röportajında da gerçekten çok bir de bilinçli bir çocuk. Çek Cumhuriyeti'ne döneyim. Turnuvanın en fazla ve en hızlı oyuncu değiştiren takımı.
Evet.
Son maçta da yenik düştü, kırk beşte gol yedi, elli beşte hemen iki oyuncu girdi oyuna. Gerçekten teknik direktör çok oyunun içinde.
Evet.
Bütün oyuncu değişikliklerinin tamamını kullandı. Bizim de çok sevdiğimiz bir hoca tipidir aslında. Böyle maçı kenardan hani öküz gibi <laughs> izlemeyen bir hoca.
<laughs> Bomboş böyle.
Evet, gerçekten biz de biz de Türk halkı olarak çok severiz. Hangi takım tutuyorsak hemen hoca müdahale etsin isteriz.
Evet.
Çok oyunun içinde gerçekten. Ben Çek Cumhuriyeti'ni çok beğendim. Gürcistan'dan penaltıyla bir gol yedi.
Evet.
Biz maçtan üç on aldık. Hemen kornere gittim. Takım korneri sekiz buçuk çok e, net bir şekilde geçtiler.
Ya Fransa maçında enteresan oldu ya Özge, sıfır sıfır maç bitmiş. Biz bir kornerden yürüdük. İşte dakikalar arası korner aldık. En son otuz iki otuz üçlerde gittik. Bir korner daha olur dedik. Oradan ulan diyorlar abi diyorlar WhatsApp'taki ailemiz sağ olsunlar. Ya maçta gol yok, hiçbir şey yok. sıfır sıfır bitmiş. Sen kornerden ondan bundan von aldın bu maçtan canlıdan.
Aynen.
E tabi bunları da yaşıyoruz yani. Doğru söylüyorsun.
Kesinlikle. Bir de şey var. Şimdi zaten turnuva genelinde artık bizi analiz ettiklerinde defanslarında zafiyet var diyorlar.
Çok daha fazla.
Şimdi bakacaklar ikisi birden yok. Bir böyle şey olacak, bir özgüven gelecek. Bence daha keskin ataklar yapacak bize Çekler.
Kaan Merih diyorum ben bu arada ki İsmail Yüksek'in de oynama durumu var artık yani baktığında. Kaan'ı biraz geriye çekeceksin. Stopere yanına Merih'e koyacaksın. Önlerinde de İsmail Yüksek'i kullanabilirsin diye düşünüyorum ben en azından.
Kaan en azından hata yüzdesi yüksek bir futbolcu. Yani ne alacağım belli bir oyuncu Kaan.
Evet evet evet.
Yani aşağı yukarı seni şaşırtmaz. İstediğin şeyi sana verir. Ben
E bir de orijinal mevkinde oynamayacak. D M'de oynuyor normalde.
Evet.
Evet.
Ben K G'ye gittim. Yani Çek Cumhuriyeti'nin golü kafamda çok net.
Evet.
İsteyenler sadece bunu alabilir. Türkiye'mizden de lütfen güzel ve keyifli bir maç izlemek istediğim için gol bekliyorum.
Yalnız şunu söyleyeceğim. İnsanlar da der ki ya abi sen dümdüz K G'yi verdin geçtin, Özge bir saattir ne anlatıyor da diyebilirler, onu söyleyeyim sana yani. İkimizin de tercihi aynıymış ama.
Ya sohbetimizi seven izleyicilerimiz de var. Birazcık da üzgünüz.
Evet sağ olsunlar.
Burada Türkiye maçını beraber izledik. Yani yenilebiliriz ama Ben böyle ısınan bir takım görmek istiyorum.
Evet ya.
Kaybedebiliriz.
Göreceğiz abi, göreceğiz. Onu göreceğiz yani. Gerekirse beraberlikte de bu gruptan rahat rahat çıkmış oluyoruz zaten.
İnşallah. Şunu da belirteyim, çok özür dilerim. Sen de belirttin ama Çek Cumhuriyeti'nin bir golü gerçekten bu videonun genelinde benim en güvendiğim seçenek.
Estağfurullah.
Güvendiklerimde genelde yanılmıyorum çok şükür.
Ben de bu sefer güveniyorum ona maalesef.
Evet, sadece onu da alıp daha rahat maçı izleyebilirler. Hiçbir şeyin garantisi yok ama çok güveniyorum diyeyim.
Evet, ikimiz de karşılıklı gol verdik. Ekleyeceğim bir şey var mıdır acaba?
Beğenileri yine hatırlatalım.
Evet.
Gerçekten videoyu çekmeye istek duymak istiyoruz. Çok fazla aşamadan geçiyor. Sen buraya geçiyorsun, ben karşına geçiyorum, konuşuyoruz. yirmi dakika bitiyor değil. Mesela şu anda otuza girdik.
Öyle bir şey yok.
Bu video muhtemelen yirmi ikiye falan düşecek.
Evet.
Çünkü izleyenlerimize saygıdan, yani atıyorum bir şey oluyor, ben öksürüyorum, aksırıyorum, bir şey oluyor, sen işte bir, bir yerde duruyorsun, daha de, derin düşünüyorsun.
Tabii.
Yani bunların hepsini kesiyoruz. Kimsenin bir saniyesini bile almıyoruz.
Hakikaten saniyesini bile değil. Burada yirmi dört kare izliyorsun.
Evet.
O yirmi dört karenin bazen iki üç karesini daha kestiğimiz oluyor ki yeter ki kurşunsuz diyoruz ya, tıkır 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 aksın video. Gerçekten cam kat kurgu çok uğraşıyoruz. beş altı saat sürüyor dostlar, buna emin olun. Ya bunun birazcık da karşılığını görmek istiyoruz. Emeğimiz çok fazla bu anlamda. Beğenileri dediğimiz gibi bir kenara ayıralım. Başka bir şey var mıdır?
Başka bir şey yok. WhatsApp grubumuza her zaman dediğim gibi bekliyoruz. Bana ulaşmak için videomuzun hemen altında sabitlenen bütün sosyal medya adreslerimizin linki var.
Evet.
Birinci sırada WhatsApp var. Tıkladıkları anda benimle hemen iletişime geçebilirler.
Evet, bu arada hani WhatsApp'a nasıl katılacaksınız kısmını da orada söylemeyi unuttuk zaten. İlaveten Instagram sayfamız Alternatif Tahminler. Oradan bizlere D M'den yürüyebilirsiniz dostlar. Oradan da bakanlar var. Mavi linki zaten Özge söyledi. İlaveten numaramız kaçtı onu da söyleyelim WhatsApp için.
sıfır beş yüz otuz bir üç yüz altmış sekiz sıfır sekiz sıfır yedi.
sekiz sıfır yedi. Evet evet oturdu o numara da iyice bana. Buradan da bizlere ulaşabilirsiniz diyelim. Ufak ufak da bitirelim o zaman.
Bitirelim abicim. bir Temmuz'da tenise gerçekten heyecanlıyım.
Wimbledon.
Es geçmesinler, mükemmel bahisler getirdim bir önceki turnuvada.
Evet.
Yani bu tenistir işte ben oynayamam, ben onu bültende bulamam diyenler var.
Öyle bir şey yok ya, yazıyor hepsi alt alta. Nasıl maçlarda aynı şekilde teniste hepsi yazıyor.
Ya şöyle bir hizmet bile veriyoruz. Kaç tane bana ben bunu bültende bulamadım. Bulup video çekin, ek, direkt telefondan video çekip attığım üyelerimiz var.
<laughs> Değil mi, değil mi? <laughs>
Her konuda destek oluyoruz. Gelsinler. Gerçekten grubumuz çok renkli bir şekilde ilerliyor.
Evet, o zaman İddiada Kazananlar Kulübü Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Sloganımız da gelsin, daha da uzatmayalım. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.